Hala! Hala! Hey! Lan kes! Kim gönderdi oğlum sizi?
Bu bölümde izleyiciyi yine sürprizler ve hesaplaşmalar bekliyor. Akif'in Serhat üzerine kurduğu sinsi plan, Kordağlılar ve Yel Dururanlar arasındaki gerilimi yeniden alevlendiriyor. Serhat bu planın farkında olmasa da ulaştığı bir ipucu Akif'in oyununu bozacak ve onu beklenmedik bir çıkmaza sürükleyecek. Melek cephesinde ise büyük değişimler var. Serhat'ın yaşananlara rağmen Yıldız ve konaktaki dengeler arasında halef olarak seçilmesi Melek'i derinden etkiliyor. Ayrıca Melek, annesinin Sevde olduğunu öğreniyor ve babasının kim olduğunu ve yaşanan kötülüğün ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmasını istiyor. Çok yakında Melek'in Ziyan Ağa'nın babasının kim olduğunu öğrenmesiyle yepyeni bir çatışma kapıları aralanacak. Bölümde ayrıca Akif'in Melek'i susturma girişimi dizinin temposunu artırıyor. Ancak Sevde, Melek'i korumaktan asla vazgeçmiyor ve bu durum karakterler arasındaki mücadeleyi daha da karmaşık bir hale getiriyor. Melek'in Akif ve Nida'nın ilişkisini öğrenmesi de konaktaki dengeleri tamamen değiştiriyor. Kısacası bu bölüm hem aşk hem de güç mücadelesinin iç içe geçtiği, karakterlerin birbirine karşı hamlelerini dikkatle planladığı sahnelerle dolu. İzleyici her an yeni bir sürprizle karşılaşabilir. Analiz videomuz bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.